Snake, we have a Burmese python, and she's about twelve foot long.
Gönderdim.
She got out of the cage last night and got into the baby's crib and strangled her to
Ulan bizim yılanımız burma pitonu ve dört metre civarında. Dün gece kafesinden kaçmış ve bebek beşiğine gitmiş ve bebeği boğarak öldürüyor. Ay şerefsizler ya.
death.
Stay on the line, please.
Bir anne ve baba düşünün. Evlerinde devasa bir yılan besliyorlar ve bu yılanın küçük kızlarını yemesine izin veriyorlar. Bugün sizlerle
Lan nasıl izin veriyorlar? Yanlışlıkla olmuştur ya.
akıllara durgunluk veren korkunç bir olay inceleyeceğiz. Kemerlerinizi bağlayın çünkü bu hikaye sizi biraz sarsacak.
Bakarım Memro. Kanka dört metre çok ya. Şundan dört tane.
Herkese merhaba, tekrardan hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Işıl. Dostlarım çok yakında Ona Kadar Say isimli gerilim ve polisiye kitabımın ikincisi raflarda olacak.
Merhaba ben Fulya.
Uzun zamandır merakla bekleyenler vardı biliyorum. Yayın evine teslim ettim.
Ya oğlum şu arkadaki bak ne güzel şeyler var oğlum, ben halledeceğim.
İmzalarımıza da devam ediyoruz. Yakın bir tarihte Edremit'te bir imza günümüz olacak arkadaşlar. Diğer buluşmalar ile beraber ve Charles isimli erkek arkadaşı Florida unutmayın.
Hayırlı olsun.
Jane isimli bu kadın ve Charles isimli erkek arkadaşı Florida'da kadının iki yaşındaki kızları ile beraber yaşıyorlardı. Cheyenne dünya tatlısı bir kızdı. Aynı zamanda evde aileyle birlikte yaşayan başka bir şey daha vardı.
Ah canım benim ya.
Bir yılan. Hatta en büyük yılanlardan biri olarak geçen bir piton. Mevcut ev ortamının ve evde beslenmemesi gereken yırtıcı bir hayvanın küçük bir kız çocuğu için
Kanka bir şey söyleyeceğim ya. Aile iki yaşındaki kızlarını pe- pet pitonu ne lan? Ha evcil hayvanı. Evcil demek istiyor değil mi?
Pet piton evet.
Değil mi? Evcil yani pet. Petim var mı?
Aynen öyle.
Var orkid. <laughs> Iy, bu bu iyiyim.
Ay ya ben yapsam vallahi kapardın giderdin.
uygun olmadığını söylememe zaten gerek yok. Ayrıca bu piton bir Burma pitonuydu. Burma pitonları en büyük piton cinslerinden biridir ve boyları altı buçuk metreye kadar uzayabilir. Bina kadar. Aynı zamanda yine pitonlar arasındaki en güçlü yılanlardan biri olarak geçer ve doğada timsahları bile tek başlarına öldürdükleri bilinir. Jane ve Charles'ın evindeki bu yılan ise yaklaşık olarak üç buçuk metre civarındaydı. Yani tabii ki evde beslemek için, hatta insanlara yakın herhangi bir yerde beslemek için yine oldukça büyüktü. Bu piton salondaki akvaryum benzeri bir fanusun içinde yaşıyordu ve bu akvaryumun üzerinde de sadece kapak benzeri bir şey vardı. Hatta söylentiye göre aile o yılanın fanustan çıkabilmesini önlemek için böyle örtü gibi, yorgan gibi bir şey koymuşlardı. Evet, doğadaki en güçlü yılanı kilit altında tutmak için kapak görevi görecek bir örtü kullanmak çok akıllıca. Yaşadığı alan çok güvenli olmadığı için ve yılan da doğru düzgün kilit altında tutulamadığı için pitonun bulunduğu yerden kaçtığı pek çok kez rapor edilmiş. Hatta bir
Ya bir şey diyeceğim.
Neyse.
Keresinde ayda
Yurt dışında yasak olma ya yasak değil galiba ya, değil mi? Ben, ben bilmiyorum. Tukan daha iyi bilir onları da. Ama kanka korkunç ya.
tam on kez akvaryumun içinden kaçmış. Bir ayda.
Oha.
Yani bu dev, agresif ve güçlü yılan sadece aile için değil, aynı zamanda çevreleri için de bir tehdit unsuru haline almış. Durum böyle olunca Jerry'nin ailesinden bazı kişiler kendilerine doğru düzgün bir yılan kafesi almayı bile önermiş. Ancak aile bu teklifi reddetmiş. Nedeni ise yok. Muhtemelen sadece umursamamışlar. D C F, The Department of Children and Families, Amerika'da Aile ve Çocuk Departmanı olarak geçiyor. Bir nevi çocuk koruma servisi gibi düşünebilirsiniz. Türkiye'de Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı gibi.
Beyaz Kurt da izledik bugün ya. Bugün her boku izledik.
Çocukların uygun ortamda yetişmesi, aile içi şiddet gibi konuları kontrol eden bir bölüm diyebiliriz. Pek çok kez Jaren ve Charles'ın evlerinin iki yaşındaki küçük kızları Cheyenne için uygun olmadığına dair pek çok rapor almışlar ve yapılan incelemelerde de evin gerçekten uygun olmadığı belirlenmiş. Buna neden olarak aslında sadece ev içinde varlığını sürdüren dev bir yılan olması değil, aynı zamanda
dört metre mi lan?
anne ve üvey babanın çeşitli yasal olmayan maddeleri kullanıyor
Şimdi annenin mi babanın mı bu yılan?
olmaları da gösterilmiş. Ve tabii bunu iki yaşındaki kızlarının yanında onu hiç umursamadan yapmaları da.
Vardır vardır.
İkili bu maddeleri kullandıklarını da kabul etmiş ve kullanmaktan vazgeçmeyeceklerini de eklemiş. Bu ilgili departmanın eve yaptığı ziyaretler esnasında evde oldukça fazla yasal olmayan madde bulunduğu, bunların sıklıkla iki yaşındaki küçük çocuğun yanında kullanıldığı ve evde devamlı kaçan devasa bir yılan olduğu raporlara geçmiş. Ancak bilin bakalım bu denetimler sonucunda ne olmuş?
Ne olmuş?
Yetkililer nasıl olduysa bu aile ortamının iki yaşındaki küçük Cheyenne için uygun olduğuna karar vermişler ve soruşturmayı kapatmışlar.
Şerbet izledim.
Soruşturma kapandıktan sadece iki hafta sonra küçük Cheyenne evde ölü bulunmuş.
Ya abi yazık ya.
Olay ise şöyle gelişmiş. otuz bir Haziran iki bin dokuz tarihinde Jane ve Charles biraz önce bahsettiğim bu yasal olmayan bazı maddeleri kullanımı sonucunda kendilerinden geçmişler. Piton ise bu esnada yine kafesinden, kafes demek çok doğru olmaz aslında, bu bulunduğu akvaryumdan kaçmış. Kaçtıktan sonra ise küçük kızın odasına, ardından da beşiğine kadar gelmiş. Daha sonra beşiğin içine girip küçük kızı yavaşça sarmalamaya başlayan Piton yavaş ve acılı bir şekilde onu boğarak öldürmüş.
Ay yazık be.
Bu esnada tabii ki doğal bir tepki olarak küçük kızın bağırdığı, ağladığı ve çaresizce o minik sesini ailesine duyurmaya çalıştığı varsayılıyor.
Bak lan.
Ancak ailenin o esnada aklının başında olmayışı ve bazı maddelerin etkisi altında oluşları küçük kızlarını duymalarına engel olmuş.
Ha. Ha.
Cheyenne'in yaşadığı bu korkuyu ve acıyı tahmin edemiyorum, tahmin etmek bile istemiyorum. Eminim küçük kız pek çok kez annesine seslenmiş ve gelip onu kurtarması için çığlık atmıştır. Ancak annesinin kafası güzel olduğu için bırakın yardım etmeyi, kızının sesini bile duymamış. Cheyenne'in cansız bedeni ertesi gün öğlene doğru Charles tarafından bulunmuş ve küçük kız bulunduğunda piton hala vücuduna sarılı bir haldeymiş.
Oha! Ö- Oğlum ertesi gün öğlen diyor ya abi.
Aynı zamanda küçük kızın vücudunda pek çok ısırık izine de rastlanmış. Bu ısırık izleri aslında yılanın kızı yemeye çalışmasından kaynaklanıyor. Biliyorsunuz böyle dev yılanlar avını boğarak öldürüyor. Yani onları nefessiz bırakıyor, kemiklerini falan kırabiliyor. Sonra da yavaş yavaş mideye indiriyor ve mide asidiyle beraber o av uzun bir süre yılanın vücudunda kalıyor. Charles söylediğine göre yılanı bulduğunda önce onu alıp yere atmış, ardından da pek çok kez bıçaklamış. Sonra da yardım çağırmak için dokuz yüz on biri aramış. Biraz önce videonun başında dinlediğiniz dokuz yüz on bir çağrısı Charles'a aitti. Yılan ise günün sonunda bu bıçak darbelerinden kurtulmuş ve ailenin evinden alınarak başka bir yere götürülmüş.
Aa!
Neresi olduğunu bilmiyorum ama yılanın da daha güvende yaşayabileceği bir yere götürüldüğü
Anasını ya oğlum yazık ya.
tahmin ediliyor. Neden yılanın daha güvenli yaşayabileceği bir yer dedim? Çünkü arkadaşlar yapılan araştırmalar sonucunda ailenin yılanı da istismar ettiği ortaya
Anasını almamış nasıl ya?
çıkmış. Onu beslemeyerek ve aç bırakarak.
Ha.
Yılan bulunduğunda
Oğlum artık var ya her bokun kötüsünü düşünüyoruz kanka.
sadece beş kilo civarındaymış. O büyüklükte ve yaştaki bir yılanın en az altmış altmış beş kilo olması gerektiğini söylemiş uzmanlar. Evlerinde yılan besleyen kişiler onlara uygun olarak tabii ki yiyecek de vermek zorundalar ve veriyorlar da. Bunun için özel üretilen fareler var mesela. Ancak görünen o ki Jaren ve Charles ikilisi çok uzun bir süredir zavallı hayvana hiçbir şey vermemiş. Hatta neredeyse açlıktan ölüme terk etmiş.
Dinleyelim.
Zaten hikayeyi ilk defa okuduğumda Charles'ın devasa bir yılanı alıp yere atması biraz mantıksız gelmişti. Ama hikayenin detaylarını okuyunca bunun nasıl olduğunu, nasıl olabildiğini anladım. Hayvanın aç bırakıldığını ve inanılmaz derecede kilo verdiğini fark ettim. Yoksa bu büyüklükte bir pitonu beşin içinden alıp yere fırlatmak da aslında çok kolay olmayabilir eğer hayvan olması gerektiği gibi altmış altmış beş kilolar civarında olsaydı. Hayvan aç kaldığı için doğası gereği ne yaptı? Bulunduğu ortam içinde kendisi için en uygun olan avı seçti. O da ne yazık ki iki yaşındaki küçük Cheyenne'di. Hem boyut olarak idealdi
Burada tek suçlu ana baba yani.
hem de kilosu azdı. Öldürmesi, yemesi ve hazmı evin diğer fertlerine nazaran çok daha kolay olacaktı. Aslında küçük kızın ölümünde belki de gerçekten tek suçlu olmayan canlı yılandı. Aç bırakıldı, ölüme terk edildi ve doğru düzgün bir yaşam alanı sunulmadı kendisine. Burada suçlu olan tamamıyla aileydi. Aynı zamanda evi denetime gelen görevlilerde de aynı oranda suç var bence. Hem yılanın doğru düzgün güvenli bir alanda olmaması, kilit altında tutulmaması, hem de aile bireylerinin madde kullanımının denetlenmemesi. Ve bu iki büyük sorunla ilgili herhangi
Bak bu arada bir şey söyleyeceğim. Çok mantıklı değil mi? Aç yılanın yakaladığı avı etkisiz hale getirip yeme. Evet bak. Niye yani yememiş ki? Sonuçta ertesi gün bulmuşlar. Ha ama bak şöyle olabilir mi? Aynen bak zayıf olduğu için belki ne bileyim ya.
Kötü bir şey. Hastayım. Teşekkür ederim. Hak'tan valla kötüyüm ya.
bir aksiyon alınmaması olayların ne yazık ki bu raddeye gelmesine neden oldu.
Üşütmüşüm galiba.
Bunun cezasını da iki yaşındaki küçük masum bir kız çekti.
Mal gibiyim.
Olay sonrası D C F isimli bu departman bir açıklama yaparak Cheyenne'in ölümünün engellenemez bir durum olduğunu söylemiş.
Yememiş.
Bence çok talihsiz ve ahlaksız bir açıklama. Saçma ve saygısızca da aynı zamanda, çünkü engellenebilir bir durumdu eğer gerekli aksiyonlar alınmış olsa, Cheyenne aileden alınmış olsaydı.
Sol alttaki kuru kafa çok iyi mi ya?
Ama çalışan
Hey ya, simli taş var üstünde.
Çok güzel duruyor.
görevlilerin riyakarlıkları nedeniyle e, durum
Benim şu arkaya bir tane cadı kazanı. Bak şu arka. Ana cadı kazanı. Lan.
<laughs>
Siktir, şu arkaya cadı kazanı. Bak. Şu, şu, şura var ya. Şuraya bir tane cadı kazanı. Ulan ne alaka şimdi video izlerken aklıma geldi.
buralara geldi. Evcil olmayan ve evcilleştirilemeyen hayvanların evde beslenmesinin yasak olmasının bazı sebepleri var.
Evrim Ağacı'nın nesi var ki? Ufki.
En
Eyvallah, teşekkür
Bakayım.
azından ülkemizde yasak.
ederim.
dört bin dokuz yüz on beş sayılı kanuna istinaden vahşi hayvanların yırtıcı hayvan olarak geçen türlerin sahiplenilmesi ve yurda
Ya bir şey diyeceğim. Parmak maymun ne yasak?
getirilmesi yasak. Hem hayvanların doğal ortamından koparılması hem de AIDS, hepatit gibi bazı bulaşıcı hastalıkların riskinden
Attım. Ee,
Göbekli Tepe.
dolayı buna izin verilmiyor. Hatta maymun, sincap gibi hayvanlar da evcilleştirilemedikleri için bu kapsam içinde yer alıyor arkadaşlar ve herhangi bir ihbar durumunda da bu hayvanlar sizden alınıyor.
Evet, maymun çok saçma.
Zamanında ortalarda bir kişinin, YouTuber mı artık bilmiyorum, bir maymunu falan vardı hatırlarsanız, çok kez alındı, haberlere çıktı falan.
Lan çok tatlı ya bu.
Gördüğünüz gibi maymun beslemek bile aslında yasak, tehlikeli olduğu için, insanlara zararı olduğu için ve maymun türünün bile mesela insanların çok benzerliği olduğu için bazı bulaşıcı hastalıkları da taşıyabiliyorlarmış. Yani insanlara direkt olarak bulaşabilen hastalıkları taşıyabiliyorlarmış, biraz önce söylediğim gibi.
<laughs> Yok lan, niye sallasın manyak? Onlar da okuyorlar bir yerlerden öyle şey yapıyor.
Ve Charles ikisi de cinayetten suçlu bulundu.
<laughs> Niye sallasın, deli misin?
Bu cinayet e, kasıtsız adam öldürme tarzında bir cinayetti.
Maymun köpeğisi.
Manslaughter olarak geçiyor. İkisi de on ikişer yıl hapis cezası aldı ve aynı sene içeri girdikleri için iki bin yirmi bir senesinde serbest kaldılar.
Beter olun.
Yani aslında cezalarında herhangi bir indirim vesaire olmadı.
He, çok eskiymiş lan.
Cezalarını çektiler. on iki yıl sonra da e, süre dolduğu için dışarı çıktılar.
Şimdi ne yapıyorlar?
Yani erken salı verilmediler. Ve videomuz bu kadardı. Keyifsiz ve tatsız bir videoydu ama ben ilk denk geldiğimde bu konuya, ki bayağı oluyor aslında, çok etkilenmiştim ve çok üzülmüştüm. Hele ki çocuk sahibi olmaya çalışan bir kişi olarak şu anda biliyorsunuz bir oğlum var ve yeni dünyaya geldi, yani dört beş ay oldu. Çocuğun çektiği acıları, kızın çektiği acıları, o korkuyu, o e, nasıl diyeyim paniği düşünmek bile istemiyorum.
Allah bağışlasın.
Yani ben kendi oğluma böyle on saniye bile gözümün önünden bıraksam ağlıyor. Anneye babaya ihtiyaç duyuyor çocuklar belli bir yaşa kadar, biliyorsunuz ki. Her neyse arkadaşlar, istediğiniz başka hikayeler anlatmamı istediğiniz
Eyvallah, çok teşekkür ederiz.